Havalar soğumaya başladı. Sıcacık çorbalar sofralarda daha da çok tercih edilir oldu. Soğuk havalarda en çok tüketilen çorbalardan biri olan tarhana, hastalıklardan korunmak için de birebir. Faydaları saymakla bitmiyor. İşte mis gibi tarhananın Egeli bir şefin elinden çıkan versiyonu.
Ne yapıyorsunuz hastalıktan korunmak için?
Çorba içiyorum.
Ne çorbası?
Tarhana çorbası içiyorum.
Kış aylarının en çok tercih edilen çorbalarından biri tarhana. Faydaları da saymakla bitmiyor.
Çocuklar için besleyici değeri çok yüksek. Çünkü içinde protein var, karbonhidrat var ve bol lifli bir gıda.
Mikroplara karşı dirençli olan vitamin ve mineralleri içeren tarhana vücudu zinde tutmaya da yardımcı.
Yoğun çalışanlar için birebir. Neden? İçinde folik asit var. Folik asit hücrelerimizi yeniliyor, bizi zinde tutuyor, bizi genç tutuyor, genç kalmamızı sağlıyor.
İlaç kullanmaktansa bir hafta tarhana çorbasını içtiğimizde ertesi gün iyileşebildiğimiz doğru bence.
Tarhana diyet yapanlar için de ideal.
İki kepçesinde yüz doksan dokuz kalori var. Dolayısıyla diyet programlarının kilo vermek isteyenlerin vazgeçilmez gıdalarının başında geliyor.
Her